Şu anda siz bunu izlerken vücudunuzun içinde olağanüstü bir şey gerçekleşiyor. Hücreleriniz yaşamlarını değiştirebilecek bir bileşik için adeta ağlıyor. Yarın sabah nasıl hissedeceğinizi tamamlayın. Ve işte en şaşırtıcı şey, çözüm tüm bu zaman boyunca mutfağınızdaydı. Tamamen göz ardı edilirken milyonlarca insan onun gücüne yakın bile olmayan ilaçlara servet harcıyor. Ya sana şunu söyleseydim, tam bu andan itibaren yedi gün sonra kendi doktorunuzun bile sonuçlara inanamayacağı kadar derin bir değişim yaşayabilir misiniz? Amazon'dan gelen egzotik bir süper gıdadan veya pahalı bir takviyeden bahsetmiyorum. O kadar basit, o kadar gözden kaçmış bir şeyden bahsediyorum ki, ne olduğunu öğrendiğinizde doğru şekilde tükettikten saatler sonra vücudunuzda birikmeye başladığında, neden daha önce kimsenin size söylemediğini merak edeceksiniz. Dikkatlice dinleyin çünkü paylaşacağım şey sıradan bir sağlık tüyosu değil. Dakikalar içinde başlayan ve yedinci günde olağanüstü bir şeye dönüşen biyolojik bir devrim. Johns Hopkins Üniversitesi ve Harvard Tıp Fakültesinden bilim insanları ve Ulusal Sağlık Enstitüleri değişiklikleri belgeledi. İlaç şirketlerinin milyarlarca dolarlık yatırımlarla kopyalamaya çalıştığı bir şey. Ancak bu mütevazı mutfak malzemesi doğal olarak, güvenli bir şekilde ve çok az bir maliyetle üretiliyor. Ama burada hiç kimsenin bahsetmediği şok edici kısım geliyor. yüzde doksan üçü bu besini her gün tüketenler bunu tamamen yanlış yapıyor. Daha midenize ulaşmadan gücünüzü kelimenin tam anlamıyla yok ediyorlar. Doğru yapmakla yanlış yapmak arasındaki fark nedir? Bu, herhangi bir yaşta başarılı olmak ile sağlığınızın yavaş yavaş kötüleşmesini izlemek arasındaki fark olabilir. Bu yedi günlük dönüşüme dalmadan önce bu bilgiyi almaya hazır olup olmadığınızı bilmem gerekiyor. Bu gücün kilidini açtığınızda ne olacağını merak ediyorsanız yorumlara hazır yazın ve lütfen bize bizi nereden gördüğünüzü söyleyin. Sadece dün kırk yedi ülkeden izleyicileri bu sırrı keşfetti. Bakalım bu hayat değiştiren mesaj bugün nerelere ulaşacak? David'in hikayesi. Şimdi asıl ilginç kısma geliyoruz. Phoenix'li David, kızının kendisine aynı bilgiyi gönderdiği sırada yetmiş üç yaşındaydı. on iki yıldır tansiyon ilacı kullanıyordu. Kolesterol seviyeleri kardiyoloğunu endişelendiriyordu. Her gün öğleden sonra üçte kendini bitkin hissediyordu. Ama David size göstereceğim şeyi denemeye karar verdi.
yirmi dört saat içinde farklı bir şey fark etti. Üçüncü gün enerjisinde büyük bir değişiklik oldu. Yedinci gün düzenli kontrolüne gittiğinde doktoru ona hangi ilacı kullandığını sordu. Değerlerinde önemli bir iyileşme olduğu için ilacı almaya başlamıştı. David sadece gülümsedi ve cevap verdi. İlaç yok doktor, sadece yemek. Vücudunuzun beklediği gizli güç. Vücudunuzdaki her hücrede mitokondri adı verilen yapılar bulunur. Bunları yaşamanız için gereken enerjiyi üreten küçük enerji santralleri olarak düşünün. Yaşlandıkça bu enerji santralleri yavaşlar, daha az enerji ve daha fazla hücresel atık üretir. Bu yüzden kendinizi daha yorgun hissediyorsunuz. Bu yüzden toparlanmanız daha uzun sürüyor. Bu yüzden vücudunuz eskisi gibi tepki vermiyor. Ama her şeyi değiştiren şey şu. Bu hücreleri kelimenin tam anlamıyla yenileyen bir bileşik var, hücresel enerji santralleri ve en beklenmedik kaynaktan geliyor, sarımsak. Ama herhangi bir sarımsak değil, buzdolabınızda bulunan doğranmış sarımsaklardan değil, baharat rafındaki sarımsak tozu bile yok. Çok özel bir şekilde hazırlanmış ve gücünü yüzde üç yüze kadar artıran taze sarımsaktan bahsediyorum. Bu önemli adımı atlarsanız karton yemek gibi olursunuz. Görüyorsunuz ya, bütün sarımsak dişleri alliin adı verilen bir madde içeriyor. Alliinin tek başına neredeyse hiçbir sağlık etkisi yoktur. Ancak sarımsağın hücre duvarları ezilerek, doğranarak veya ufalanarak zarar gördüğünde alliinaz adı verilen bir enzim alliini gerçek mucize bileşik olan allisine dönüştürür. Bu dönüşüm bir anda gerçekleşmiyor. Maksimum miktarda allicin oluşması yaklaşık on ila on beş dakika sürer. Weizmann Enstitüsü'ndeki bilim insanları sarımsak tüketmeden önceki on beş kritik dakika bekleyen insanların hemen yiyenlere göre yüzde iki yüz yetmiş daha fazla enerji sağlar, daha fazla sağlık faydası sağladığı ortaya çıktı. Çoğu insan sarımsakla ilgili üç yıkıcı hata yapar. Öncelikle doğradıktan hemen sonra pişiriyorlar ki bu da içindeki allicin maddesinin yüzde doksanına kadarını yok ediyor. İkincisi, neredeyse hiç allicin içermeyen doğranmış sarımsak satın alıyorlar. Üçüncüsü, karanfilleri bütün olarak yutarlar, faydasını göreceklerini sanırlar. Oysa gerçekte alliin hücrelere zarar vermeden asla allisine dönüşmez. Bu hatalar bazı insanların yıllarca her gün sarımsak yemesine rağmen neden gerçek bir değişiklik göremediklerini açıklıyor. Birinci gün kardiyovasküler devrim. Birinci gün hazırlanmış sarımsak tüketildikten iki saat sonra kardiyovasküler devrim başlıyor.
Doğrusu kan damarlarında olağanüstü bir şeyler olmaya başlar. Vücuttaki tüm kan damarlarının iç astarı olan endotel hücreleri çok miktarda nitrik oksit üretmeye başlarlar. Bu bir spekülasyon değil. U C L A araştırmacıları bunu gelişmiş görüntüleme teknolojisini kullanarak gerçek zamanlı olarak ölçtüler. Nitrik oksit, vücuttaki kan akışının birincil düzenleyicisidir. Atar damarlara gevşeme ve genişleme komutu vererek kan serbestçe akmasını sağlar. Bunun ne anlama geldiğini bir düşünün. Vücudunuzdaki her organ, her kas, her hücre bu akışa bağlıdır kanın oksijen ve besin alması için. Nitrik oksit üretimi arttığında vücudunuzun otoyolları iki şeritten altı şeride çıkıyormuş gibi oluyor. Her şey daha iyi akıyor. Kalbinizin bu kadar çok çalışmasına gerek yok. Kan basıncınız doğal olarak düşer. Uzuvlarında daha iyi dolaşım vardır. İnsanlar birkaç saat içinde ellerinde ve ayaklarında sıcaklık hissettiklerini bildiriyorlar. Ancak kardiyovasküler faydaları daha da derindir. Journal of Nutrition dergisinde yayınlanan bir araştırma şunu ortaya koydu. yirmi dört saat içinde sarımsaktaki bileşikler atardamar plaklarını parçalamaya başlar. Sadece yeni plak oluşumunu engellemekle kalmaz, aynı zamanda var olan birikintileri de çözerler. Katılımcılar sadece otuz gün boyunca takip edildi ve arter plakalarında ortalama yüzde on birlik bir azalma bulundu. Aylar veya yıllar içinde neler olacağını bir düşünün. Stanford Tıp Merkezi'nden Doktor Benjamin Chen daha da dikkat çekici bir şeyi belgeledi. Hafif hipertansiyonu olan ve günde bir diş doğru şekilde hazırlanmış sarımsak tüketen hastaların kan basınçlarının ilk gün ortalama on sistolik puan, yedi diastolik puan düştüğü görüldü. Reçeteli ilaçlara benzer ancak yan etkiler yoktur. Aslında giderek artan ek faydalarla birlikte. İkinci gün bağışıklık sistemi dönüşümü. İkinci gün bağışıklık sisteminiz dönüşüyor. İkinci günde beyaz kan hücresi aktivitesi yüzde altmış üçe kadar artıyor. Florida Üniversitesi'ndeki araştırma sadece soğuk algınlığını önlemekle ilgili olmadığını gösteriyor. Her gün sarımsak tüketen kişilerin yüzde yetmiş daha az hasta günü geçirdiğini gösterdi grip mevsiminde hastalık nedeniyle. Vücudunuzun tüm savunma sisteminin yıllardır deneyimlemediğiniz bir düzeyde çalışması söz konusu.
Doğal öldürücü hücreleriniz, bağışıklık sisteminizin seçkin güçleri, tehditleri avlarken önemli ölçüde daha saldırgan hale gelirler. Hücresel temizlik ekibiniz olan makrofajlar daha hızlı ve daha verimli çalışır. T hücreleri daha iyi iletişim kurarak bağışıklık tepkilerini hassas bir şekilde koordine ediyor. Vücudunuzun güvenlik sistemini yükseltmek, uyuyan bir muhafızdan elit bir taktik birime geçmek gibi. İşte ilginç bir şey. Ulusal Kanser Enstitüsü'ndeki araştırmacılar bunu onlarca yıldır yapıyor. Yüksek sarımsak tüketimi olan popülasyonların incelenmesi. Bu popülasyonlarda kolorektal kanserin yüzde kırk beş, mide kanserinin ise yüzde otuz beş daha az görüldüğünü tespit ettiler. Sarımsağın sağladığı bağışıklık desteği sadece enfeksiyonlarla savaşmakla kalmaz. Ancak anormal hücrelerin sorun haline gelmeden önce vücudunuz tarafından tespit edilip ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Ancak bağışıklık sadece hastalıklarla savaşmak anlamına gelmiyor. Bu iyileşme, toparlanma ve en iyi işlevselliği sürdürmeye ilgilidir. Bağışıklık sisteminiz etkin bir şekilde çalıştığında hastalıklardan daha çabuk iyileşirsiniz. Egzersiz yaparak stresten daha çabuk kurtulursunuz ve gün boyunca daha yüksek enerji seviyenizi korursunuz. İnsanlar ikinci gün kendilerini daha bilinçli hissettiklerini söylüyorlar ve bunun biyolojik bir nedeni var. Üçüncü gün kolesterol dönüşümü, üçüncü gün kolesterol dönüşümü. İşler burada gerçekten zorlaşıyor. Kolesterol seviyeleri konusunda endişe duyan herkes için ilginç bir durum. Üçüncü gün karaciğerin yağları işleme biçimi kökten değişmeye başlar. Sarımsaktaki bileşikler statin ilaçlarının hedef aldığı H M G C O A redüktaz enzimini inhibe ediyor. Ancak kas ağrısına neden olabilen statinlerin aksine karaciğer sorunları ve bilişsel açıdan sarımsak, vücudun sistemleriyle doğal olarak etkileşime girer. Oxford Üniversitesi'ndeki araştırmalar, sarımsak tüketen katılımcıların sadece bir hafta içinde ortalama yirmi üç puanlık bir düşüş yaşadılar. L D L kolesterolü yükselirken H D L kolesterolü sekiz puan arttı. Bunlar küçük değişiklikler değil. Bunlar kardiyologların dikkatini çeken gelişmeler. Katılımcılardan biri olan altmış yedi yaşındaki Margaret, on beş yıldır kolesterolle mücadele ediyordu. üç hafta boyunca her gün sarımsak tüketenlerin seviyelerinde iyileşme görüldü.
Öylesine dramatik bir şekilde ki doktoru statin dozunu yarıya indirdi. Mekanizma son derece basit ama bir o kadar da derin. Sarımsaktaki bileşikler karaciğerin aşırı kolesterol üretmesini önler ve aynı zamanda safra üretimi yoluyla vücuttaki mevcut kolesterolün atılmasına yardımcı olurlar. Sanki sorunu kaynağında durduran ve var olanı temizleyen mükemmel koordineli bir sisteme sahip olmak gibi. Ayrıca sarımsak, kan dolaşımındaki kolesterol parçacıklarının davranışını da etkiliyor. Kolesterolü gerçekten tehlikeli hale getiren L D L'nin oksidasyonunu önler. Oksitlenmiş L D L ise atar damar duvarlarına yapışarak tıkanıklıklara neden olur. Sarımsak bu oksidasyonu önleyerek sadece kolesterol seviyelerini düşürmekle kalmıyor ama sahip olduğunuz kolesterolün çok daha az zararlı olmasını sağlar. Dördüncü gün kanser karşıtı mekanizmalar. Dördüncü gün kanser karşıtı mekanizmalar aktive oluyor. Dördüncü günde hücresel düzeyde derin bir şey gerçekleşiyor. Vücudunuzun ikinci faz detoks enzimleri yüzde iki yüze kadar artar. Bu enzimler kanserojenlere, çevresel toksinlere ve hücresel mutasyonlara karşı ana savunmanızı oluşturur. Ulusal Sağlık Enstitüleri bu etkiyi çok sayıda çalışmada belgelemiştir. Sarımsağın düzenli tüketiminin hücre koruma ve onarımından sorumlu genleri harekete geçirdiğini gösteriyor. Sarımsaktaki kükürt bileşiklerinin, özellikle diallil sülfürün ve diallil disülfür, anormal hücrelerde apoptozu tetikler. Bu, hasarlı veya potansiyel olarak kanserli hücrelerin yok edilmesi işlemidir. Sorun yaratmadan önce kendilerini yok etmeleri gerekir. Bu, vücudunuzun yerleşik güvenlik mekanizmasıdır ve sarımsak bunu güçlendirir. Sarımsak tüketiminin geleneksel olarak yüksek olduğu İtalya'da yapılan nüfus araştırmaları yüksek, bazı kanser türlerinin dünya ortalamasının yarısından daha düşük oranlarda görüldüğünü gösteriyor. Araştırmacılar yirmi yıl boyunca otuz bin kişiyi takip etti ve haftada beş veya daha fazla kez sarımsak tüketenlerin yüzde altmış sekizinin mide kanserine yakalanma riskinin daha düşük ve kolorektal kansere yakalanma riskinin yüzde elli dört daha düşük olduğu görüldü. Ama asıl şaşırtıcı olan şey, sarımsağın sadece kanseri önlemekle kalmayıp ancak vücudun var olan anormal hücrelerle savaşmasına yardımcı olur.
M D Anderson Kanser Merkezi, sarımsağın kanser hastaları üzerindeki etkilerini inceledi ve bazı kemoterapi ilaçlarının etkinliğini artırdığını ve yan etkilerini azalttığını keşfetti. Hastalar tedaviler arasında daha fazla enerji, daha az mide bulantısı ve daha hızlı iyileşme bildiriyorlar. Beşinci gün kan şekeri devrimi. Beşinci gün kan şekeri devrimi, bu en az değer verilen fayda olabilir. Sarımsak, kan şekeri sorunları yaşayan milyonlarca insan için oyunun kurallarını değiştirebilir. Beş gün sonra hücreler insüline karşı çok daha duyarlı hale geliyor. Bu, vücudun kan şekerini kontrol etmek için daha az insüline ihtiyaç duyduğu anlamına gelir. Pankreas üzerindeki stresi azaltır ve vücuttaki iltihabı azaltır. Pekin Çin Tıbbı Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma şunu buldu. on iki hafta boyunca her gün sarımsak tüketen prediyabetli katılımcılar, açlık kan şekeri seviyenizde ortalama on beş puan düşürebilir. Daha da etkileyici olanı, kan şekerlerinin yemeklerden sonra yükselmesi yüzde yirmi üç oranında azaldı. Bunlar küçük değişiklikler değil, ilaç kullanmak ile hastalığı doğal yollarla yönetmek arasındaki farklardır. Mekanizma birden fazla yol kapsamaktadır. Sarımsak, insülin duyarlılığını artıran bir hormon olan adiponektin üretimini artırır. Kas hücreleri tarafından glikoz emilimini artırır. Bu da şekerin vücutta dolaşıp hasara yol açması yerine enerji olarak kullanılması anlamına geliyor. Ayrıca pankreas beta hücrelerini oksidatif stresten korur. Vücudun doğal insülin üretme yeteneğini korumak. Minnesota'dan Sarah hikayesini bizimle paylaştı. elli sekiz yaşında tip iki diyabet teşhisi konuldu ve kendisini berbat hissettiren ilaçlarla mücadele etti. Günlük rutinine uygun şekilde hazırlanmış sarımsak ekledikten sonra A bir C'si üç ayda sekiz virgül iki virgül altı virgül dört düştü. Doktoru şaşkına döndü. Şimdi ilaçlardan birini bıraktı, diğerini ise yarıya indirdi. Altıncı gün karaciğer detoksu desteği. Altıncı gün karaciğer detoksu desteği. Karaciğer her gün fazla mesai yapar, ilaçlardan çevresel toksinlere ve metabolik atıklara kadar her şeyi işliyor. Altıncı güne gelindiğinde sarımsak, karaciğerin bu yükü kaldırma yeteneğini önemli ölçüde artırmıştı. Glutatyon üretimi yüzde kırk üçe kadar artar. Vücudun başlıca antioksidanıdır, toksinleri nötralize etmek ve hücreleri hasardan korumak için gereklidir. Liverpool Tropikal Tıp Okulu, metallere maruz kalan işçileri inceledi, ağır ve sarımsak tüketenlerin kurşun içeriklerinin yüzde elli dokuz daha az olduğu bulundu. Kan ve karaciğer fonksiyon belirteçlerinde belirgin bir iyileşme.
Sarımsak, yıllar boyunca biriken toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı oluyordu. Ancak mesele sadece zarar verici maddeleri ortadan kaldırmak değil. Daha iyi karaciğer fonksiyonu daha iyi hormonal denge anlamına gelir, artan enerji üretimi ve daha verimli yağ metabolizması. İnsanlar uykulu olmaktan ziyade dinlenmiş bir şekilde uyandıklarını bildiriyorlar. Gün boyunca enerjiniz olur ve öğleden sonra daha az yorgunluk yaşarsınız. Karaciğer fonksiyonlarının iyileştirilmesi vücuttaki her sistemi etkiler. Her üç yetişkinden birini etkileyen yağlı karaciğer hastalığı sarımsak tüketimine çok iyi yanıt veriyor. Yapılan araştırmalar sadece sekiz hafta boyunca günlük sarımsak tüketiminin karaciğerdeki yağ birikiminde yüzde otuz sekiz oranında azalma sağladığını gösteriyor. Katılımcılar ayrıca karaciğer enzim seviyelerinde de iyileşme gösterdi ve inflamasyon belirteçlerinde azalma. Önemli olan sadece sorunları önlemek değil, var olan hasarları aktif olarak tersine çevirmektir. Yedinci gün kan pıhtısı önleme. Yedinci gün kan pıhtısı önleme. Yedinci günde kümülatif etkiler zirveye ulaşır ve kanın pıhtılaşma mekanizması mükemmel bir dengeye ulaşır. Sarımsak, kan sulandırıcı ilaçların tehlikeli yan etkilerine maruz kalmadan doğal olarak trombosit agregasyonunu engeller. Kan akışı düzgünleşir ve kalp krizine neden olan pıhtı riski azalır ve felçleri önlerken, pıhtılaşma yeteneğini korurken yara iyileşmesi için gereklidir. Japonya Kardiyovasküler Araştırma Enstitüsü on bin kişiyi takip etti beş yıl boyunca insanlar üzerinde yapılan bir çalışmada düzenli olarak sarımsak tüketenlerin trombotik olayların görülme sıklığında yüzde yetmiş bir azalma. Bunlar kalp krizine neden olan kan pıhtılarıdır ve çoğu zaman uyarı olmaksızın ani darbeler. Koruyucu etkinin doza bağlı olduğu, yani düzenli sarımsak tüketiminin daha fazla koruma sağladığı görüldü. Ancak onu gerçekten dikkat çekici kılan şey, aspirin veya tehlikeli kanamalara yol açabilen diğer kan sulandırıcıların aksine sarımsağın pıhtılaşmayı akıllıca düzenlemesidir. Aşırı pıhtılaşmayı önler ve yaralanma durumunda vücudun kanamayı durdurma yeteneğini korur. Bu, pıhtıların ne zaman oluşmasını engelleyeceğini ve ne zaman oluşmasına izin vereceğini tam olarak bilen akıllı bir sisteme sahip olmak gibidir. Yedinci gün tüm bu sistemler uyum içinde çalışmaktadır. Kardiyovasküler sisteminiz yıllardır olmadığı kadar iyi çalışıyor. Bağışıklık sisteminiz tetikte ancak aşırı aktif değil. Kolesterolünüz dengede.
Hücreleriniz hasardan korunur. Kan şekeri seviyeniz stabildir. Karaciğeriniz temiz ve iyi çalışıyor. Kanınız serbestçe ama güvenli bir şekilde akıyor. Doğru hazırlama protokolü. Doğru hazırlama protokolü. Şimdi sarımsağı maksimum fayda sağlayacak şekilde nasıl hazırlayacağınızı tam olarak göstereyim. Bu çok önemli. Yanlış yaparsanız zamanınızı boşa harcamış olursunuz. Öncelikle mümkün olduğunca taze, organik sarımsak kullanın. Karanfiller sert ve etli olmalı, kuru veya filizlenmiş olmamalıdır. Filizlenmiş sarımsakta hala faydalı bileşikler bulunsa da, orta boy bir karanfil alın, yaklaşık dört gram. Bıçağın düz tarafıyla ezin veya sarımsak ezici kullanın. Önemli olan alliinin allisine tam dönüşümünü sağlamak için hücrelere mümkün olduğunca zarar vermektir. Ezdikten sonra tam on beş dakika dinlendirin. Bir zamanlayıcı ayarlayın. Bu bekleme süresi çok önemlidir. Bu süre zarfında enzimatik reaksiyon tamamlanır ve maksimum miktarda allicin üretilir. on beş dakika sonra birkaç seçeneğiniz var. En etkili yöntem çiğ olarak tüketmektir. Batma hissini azaltmak için ezilmiş sarımsağı bir çay kaşığı çiğ balla karıştırın. Bal ayrıca ek antimikrobiyal faydalar sağlar ve daha lezzetli hale getirir. Zeytinyağı ve limon suyuyla karıştırıp şat olarak da tüketebilirsiniz. Zeytinyağındaki yağ bazı bileşiklerin emilimini artırır. Eğer çiğ sarımsak çok güçlüyse yemeğinize ekleyebilirsiniz, ancak zamanlama çok önemlidir. Pişen yemeği ateşten aldıktan sonra ezilmiş sarımsağı ilave edin. Kalan ısı allicini yok etmeden aromayı yumuşatacaktır. Sarımsağı ezdikten hemen sonra pişirmeyin ve asla yüksek ısı kullanmayın. Eğer pişirmeniz gerekiyorsa sıcaklığın doksan üç santigrat derecenin altında olmasına dikkat edin. Önemli güvenlik hususları, önemli güvenlik hususları. Sarımsak çoğu insan için inanılmaz derecede güvenli olsa da bazı önemli hususlar vardır. Sarımsağı asla aç karnına tüketmeyin. Çünkü midede ciddi rahatsızlıklara neden olabilir. İlacınızı her zaman yemeklerle birlikte veya yemekten hemen sonra alınız. Eğer çiğ sarımsağa alışık değilseniz yarım dişle başlayıp yavaş yavaş tam bir dişe kadar çıkın. Varfarin veya klopidogrel gibi kan sulandırıcı ilaçları kullanıyorsanız sarımsak tüketiminizi artırmadan önce doktorunuza danışın.
Kombinasyon antikoagülan etkilerini güvenli seviyelerin ötesine taşıyabilir. Doktorunuzun ilacınızın dozunu ayarlaması gerekebilir. Benzer şekilde eğer planlanmış bir ameliyatınız varsa, kanama komplikasyonlarını önlemek için tedavi edici dozda sarımsağı bir hafta önceden almayı bırakın. Bazı kişilerde sarımsağa karşı hassasiyet oluşabiliyor ve bu durum cilt reaksiyonları veya sindirim bozuklukları şeklinde kendini gösterebiliyor. Herhangi bir olumsuz etki fark ederseniz miktarı azaltın veya eski sarımsak takviyelerini deneyin, daha hafif ama aynı derecede faydalı olanlardır. Hamile kadınlar sarımsağı mutfak miktarlarında güvenle tüketebilirler. Ancak tıbbi gözetim olmadan tedavi edici dozlardan kaçınmalıdırlar. Sarımsak kokusunu gidermek için taze maydanoz, nane yaprağı veya kahve çekirdeğini yedikten hemen sonra çiğneyin. Yeşil çay veya süt içmek de kokuya neden olan bileşikleri nötralize edebilir. Elma dilimleri, sarımsak kokusuna neden olan kükürt bileşiklerini parçalayan enzimler içerir. Bu yöntemler sarımsağı tükettikten sonraki otuz dakika içinde uygulandığında en iyi sonucu verir.